Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel hardal sarısı yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim çıtı pıtı. Güzel bir model hanımlar. İplerim altın başak, mavi rengim var. Numarası yok. Mor rengim 36 numara. Haki yeşili var 956 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafama ipimi ekliyorum. Başlangıçta bir tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa atlayıp ikinci zürafaya geçiş yapıyorum. Buraya bir yuva hazırlıyorum. Yuvanın içinden ipimi geriye alıp bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Modelim çok kolay. Çok da güzel bir model hanımlar. Bir tane daha yapıyorum. Ben bu yazmalarımı model için kullanıyorum. Bitirmiyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. Aynı yere batarak buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırların boyutu oldukça küçük olsun. Bir tane daha yapıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Yaptım 3 tane pırpırımı. Şimdi yuvanın içine iniyorum.
Pırpır yapıyorum içerisine. Pırpıra batarak tepeye bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Baştaki pırpıra buraya içerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırların boyutu oldukça küçük olsun hanımlar. Yuvanın içine iniyorum. Yandaki zürafaya batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Aynı yere batarak ben tepeye pırpır yapıyorum. Yanındaki zürafaya iniyorum.
Zürafayı batarak bir tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye alarak bir düğüm atıyorum. Aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Yanındaki zürafayı iniyorum. Ben birinci sırasını bitireyim. Çiçeklerini yaparken görüşelim hanımlar. Ben birinci sırasını tamamladım yeşillerim dallarını. Şimdi çiçeklerine başlıyorum. Mavi ipimi alarak bu baştaki pırpıra bir düğüm atıyorum. Pırpırın birini bırakıp diğerine batıyorum. Buraya bir köprü oluşturdum. Aynı köprünün içerisine batarak düğüme kadar getiriyorum. İki kat oldu burası. Yuvanın içine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Aynı pırpırın içerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Bir tane dalımı hazırladım. Aynı işlemi yapıyorum.
Fazlalığını alıyorum. Sıkı bir düğüm attım. Bu dallarından ben iki tane daha yapıyorum. Dördüncü kanadını da hazırladım. Şimdi beşinci ve sonuncu kanadını da hazırlıyorum. Tekrar yuvanın içine iniyorum. Ben burada çiçeğimi tamamlayıp bitiriyorum.
Çiçeğimi yaptım. Buraya da aynısını yapıyorum. Diğerlerini de yapıp fiyat bilgisiyle son haliyle görüşelim arkadaşlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir modelimden yaparsınız. Keyifle yaptığım bir model. Modelimi bir de arka yüzünden göstereyim soldan sağa gelenler için. Fiyat kısmına gelince bu aralıkta ben yapıyor olsaydım 200 TL'lerde yapardım, çok kolay. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.